En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 22 Nisan 2024 Pazartesi, ben Ferhan Koseoglu. Haftanın ilk gününde günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, bugün gündemimizde neler var? Bugün Avrupa'da ırkçılığa, İslamofobiye karşı sokağa inen Müslümanların haberini paylaşacağız sizinle. Sokağa indiler, ellerinde güllerle buyurun ben Müslümanım dediler. Ona bakacağız. Öte yandan Almanya'da Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier malum resmi ziyaret için Türkiye'de. Steinmeier'in ziyaretinde Berlin'den götürdüğü döner de oldukça ilgi çekti. Dönere helal sertifikası veren şirketin müdürüyle görüştük. O da gerçekten önemli açıklamalar yaptı. Ona da bakacağız. Öte yandan diğer bir gelişme ise Almanya'da emekliler ve sosyal yardım alanları yakından ilgilendiriyor. Çünkü koalisyonun ortağı çok tartışılan bir öneri sundu. Hem sosyal yardım alanları hem de erken emeklilik düşünenleri ve emeklileri de çok yakından ilgilendiren bir öneri, ona da bakacağız. Diğer bir gelişme ise malum Avrupa'da soğuk etkili olmaya devam ediyor. Hafta sonu Almanya'da bazı yollar kar yağışı nedeniyle kapandı. Adeta kışa geri döndük. Onu da aktarmış olacağız. Yine Avrupa'da tartışılan bir konu var. Bugün yine önemli haberlerden birisi teflon tavalar. Evet, gerçekten hatırlarsınız son dönemde vatandaşların, izleyicilerin sağlığını ilgilendiren gelişmeleri yakından takip etmeye çalışıyoruz. Bu da onlardan birisi. Fransa %90 oranında kanserojen olduğu iddia edilen teflon tavaları yasaklamak istiyor. Bununla ilgili tabii yasal süreç de devam ediyor. Ona da bakacağız. Son olarak Avusturya'ya uzanacağız. Avusturya'da hızlı giden araçlara el koyan bir yasa malum yürürlükte. Ancak şimdi bu yasa tartışmaların odağında, çünkü el koyulan araçlar ne yapılacak belli değil. Bununla ilgili de gelişmeler var. Tüm bu haberlerin detaylarını paylaşacağız. Ancak haberlere geçmeden önce yayınları beğenip paylaşmanızı rica ediyoruz. Bu desteğiniz, bu küçük ricamızı da kabul edin lütfen. Ve şimdi bu sıcak gelişmeler için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da Müslümanlar ırkçı saldırıların arttığı, İslamofobinin yükseldiği bir dönemde bir kez daha ellerinde güllerle sokağa çıkarak "Buyurun ben Müslümanım" dedi. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı tarafından Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde düzenlenen Buyurun Ben Müslümanım aksiyonu Almanya ile birlikte Fransa'da gerçekleştirildi.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı tarafından Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde düzenlenen Buyurun Ben Müslümanım aksiyonu Almanya ile Fransa'da gerçekleştirildi. Doğrudan şehirlerin caddelerinde İslam ve Müslümanlar hakkında bilgi vermeyi, böylece İslam ve Müslümanlara karşı ön yargıları azaltmayı ve Müslümanlarla doğrudan konuşmayı hedefleyen Buyurun Ben Müslümanım aksiyonu Almanya'da çeşitli kentlerde gerçekleşti.
Bei ihrer Religion irgendwie verbreitet.
Fransa'da da Châteaudun Mevlana Camii Buyurun Ben Müslümanım aksiyonuna katıldı. Aksiyon esnasında vatandaşlarla sohbet edildi ve gül verildi. Buyurun Ben Müslümanım aksiyonu çerçevesinde kentlerin caddelerinde Müslümanlarla sohbet eden gayrimüslimleri çeşitli tartışmaların yaşandığı ve Müslümanlara karşı ön yargıların arttığı şu günlerde böyle bir aksiyonun gerçekleştirilmesinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Binlerce kişiyle sohbet etme imkanı bulduk. Bütün şubelerimizde insanlara İslam'ın güzel yerlerini anlattık. Onların da sorularını aldık. Güzel bir hasbihalde bulunduk.
Buyurun Ben Müslümanım aksiyonu bu hafta Almanya'da Düsseldorf, Hannover, Essen ve Rhein-Neckar'da gerçekleştirildi.
Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'ın merakla beklenen Türkiye ziyareti başladı. Almanya Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyaretinde Berlin'den 60 kilo döner götürecek olması da medyada oldukça ilgi çekiyor. Hem Türk medyasında hem de Alman medyasında bu konu gündemde. Steinmeier'ın götüreceği döner de merak konusu olurken Almanya Cumhurbaşkanı'nın Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü tarafından sertifikalanan bir döner markasının ürettiği döneri Türkiye'ye götürdüğü ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı'nın tercih ettiği döner markasına sertifika veren ve son dönemde Avrupa'nın en güvenilir helal sertifikalama şirketleri arasına giren Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü Müdürü Burak Yılmaz'la konuştuk.
Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'ın bugün başlayan Türkiye ziyaretinde ikram için Berlin'den 60 kilogram döner götürmesi büyük yankı uyandırdı. Hem Türkiye'de hem de Almanya'da medya Cumhurbaşkanı'nın heyetinde bulunacak Berlin'de döner dükkanı işleten Arif Keleş'e büyük ilgi gösterdi. Öte yandan Türkiye'ye helal sertifikalı bir dönerin götürüleceği öğrenildi. Keleş'in restoranına döneri veren ve 25 yılı aşkın bir zamandır Berlin'de döner üretimi gerçekleştiren Meva firması, 2020 yılından itibaren Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü EHZ tarafından helal sertifikası almaya hak kazanmıştı. Konuyla ilgili Camia TV'ye konuşan Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü Müdürü Burak Yılmaz, Meva'nın 2020'den beri EHZ tarafından denetlenip helal sertifika verildiğini söyledi.
Özellikle insanımıza şunu tavsiye ediyoruz. Güvenilir bir kurum olarak EHZ tarafından belgelendirilen, helal sertifikalandırılan şirketlerden dönerlerinizi tüketin. Bunlardan bir tanesi de Berlin'de yaklaşık 25 yıldır faaliyet gösteren, 2020 yılından itibaren de EHZ tarafından belgelendiren Meva şirketidir.
Yılmaz, Avrupa'da helal tüketimde belirsizliklere de vurgu yaparak özellikle dönerde helal sertifikalamada sıkıntılara da dikkat çekti.
Avrupa'da, özelinde de Almanya'da da helal piyasası çok büyük bir önem taşıyor esasen. Müslümanların, Ağırlıkla tükettiği bir ürün olarak göze çarpıyor. Özellikle son yıllarda da artarak devam ediyor. Bu anlamda da üretici sayısı çok fazla olduğu için helal anlamında da bazı sıkıntılar ve soru işaretleri akıllarda oluşuyor.
Burak Yılmaz, Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü'nün çalışmalarını Avrupa'nın 8 farklı ülkesinde sürdürdüklerini de açıkladı.
Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü olarak farklı branşlarda, farklı farklı Avrupa ülkelerinde belgelendirme hizmetlerimiz devam ediyor. Özellikle gıda sektöründe, yine farklı farklı alanlarda döner üreticileri, kesimhaneler, baharat üreticileri, aroma üreticileri gibi çok farklı alanlarda belgelendirme hizmetleri yapıyoruz.
Evet, gerçekten Avrupa'da helalle ilgili sıkıntılar Avrupa'da yaşayan Müslümanların gündeminin her zaman en başında olan bir konu. Onun için güvenilir markaların sertifikalandırdığı ürünlere ulaşmak çok önemli. Buradan da bu EHZ'nin yaptığı sertifikalamanın çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulayalım. Bildiğimiz markaların tarafından onaylanan ürünlere ulaşmak hepimizin gıda noktasında içimizi rahatlatan bir durum oluşturuyor tabii ki. Onun için böyle markaların çoğalması, böyle markaların sertifikalandırdığı ürünlerin piyasada çoğalması hepimizin en büyük temennisi. Az önce de Burak Bey'in de söylediği gibi gerçekten döner de çok hassas bir konu. Maalesef Avrupa'da helal noktasında helal dönere ulaşmak da büyük bir sıkıntı. Onun için umarız böyle güvenilir markaların sertifikalandırdığı markalar tarafından üretilen dönerler giderek daha da artar ve piyasada yer almaya başlar. Şimdi sıradaki haberle devam edelim. Almanya'da gündem koalisyon ortaklarından FDP tarafından hazırlanan önerge. İktidar ortağı FDP'nin hazırladığı önerge özellikle sosyal yardım alanlara yönelik sert yaptırımlar getiriyor. Önergeye göre vatandaşlık parası için yükümlülüklerini yerine getirmeyenler ve kendisine teklif edilen makul bir işi haklı bir neden olmaksızın reddedenlerin aldıkları yardımlarda hemen %30'luk bir kesinti yapılacak. Hatta yardımların tamamen iptal edilmesi de gündemde. Ayrıca yine emeklileri de yakından ilgilendiren bir gelişme var. Çünkü emeklilikle ilgili de tepki çeken bir öneri gündemde. Yine FDP tarafından getirildi. İktidar ortağı parti 63 olan erken emeklilik yaşını tamamen kaldırmak istiyor.
Almanya'da iktidarın küçük ortağı FDP'nin hazırladığı ve hafta sonu yapılacak parti kurultayında oylanacak önerge tartışma yarattı.
Sondern was müssen wir machen?
FDP parti yönetimi adına hazırlanan tasarıda vatandaşlık parası için yükümlülüklerini yerine getirmeyenler ve kendisine teklif edilen makul bir işi haklı bir neden olmaksızın reddedenlerin aldıkları yardımlarda hemen %30'luk bir kesinti yapılması öngörülüyor.
Hatta yardımların tamamen iptal edilmesine kadar varan daha katı yaptırımlar da taslakta yer aldı. Ayrıca yardım miktarının şimdilik daha fazla artırılmaması da istendi. Mevcut duruma göre iş bulma merkezi vatandaşlık ödeneği alanların ilk yükümlülüğünü ihlali durumunda bir ay boyunca yardımların en fazla %10'u kadar kesinti yapabiliyor. Mart ayından bu yana yapılan değişiklikle iş bulma merkezleri yükümlülüklerini tamamen reddedenlerin işsizlik yardımlarını en fazla 2 ay süreyle tamamen kesebiliyor. FDP önerileri arasında 63 olan erken emeklilik yaşını da kaldırmak da var. FDP'nin parti kuruluna sunmak istediği önergede Almanya'nın kalifiye iş gücü sıkıntısı yaşadığı ve bu nedenle artık erken emekliliğin karşılanamayacağı belirtildi.
Evet, biz Almanya'da emeklileri rahatlatacak hükümetten adımlar beklerken maalesef her gün bu tarz emeklilik sistemini sorgulayan haberleri sizlerle paylaşmak durumunda kalıyoruz. Tabii sistemi sorgulayan dedik, vatandaş lehine değil maalesef, vatandaş aleyhine. Yine geçtiğimiz cuma günü de bir haberi sizlerle paylaşmıştık. Maliye Bakanı'nın yaptığı emekliler daha geç emekli olsun, çalışanlar daha çok çalışsın ifadeleri vardı. Tabii bu ifadeler hakkında siz ne düşünüyorsunuz diye de sormuştuk. Şimdi izleyicilerimizden gelen yorumlara şöyle bir göz atıyorum. İzleyicilerimizin çoğunluğu bakana tepkili, haklı olarak tepkili. Şimdi bazı izleyicilerimizin yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Mesela bir izleyicimiz demiş ki Deniz Hanım, bakanı desteklemiyorum, kendileri 5 yıl çalışıyor, emekli oluyorlar, işçi ise daha fazla çalışsın, bunlar gitmeli demiş. Hükümete yönelik böyle bir tepkisi var. Ne olacak? Kendileri zor işte çalışmıyor, sabahın 5'inde işe alan biziz demiş, hakkımızı helal etmiyoruz ifadelerini kullanmış. Tabii yine savaşa yönelik yardımlar kesilsin, bu ekonomi düzelir diyenler de var. Başka bir izleyicimiz de yine erken emekli olsunlar, gençlere de iş yeri açılsın önerisi var. Maliye Bakanı'nın bu söylemlerinden dolayı istifa etmesini isteyenler de var. Emeklilikle alakalı ve bu çalışanlara yönelik söylemleriyle ilgili bakana yönelik büyük bir tepki söz konusu. Mesela bakanların maaşlarının düşürülmesini isteyenler de var. Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde bakanlarla ilgili bir haber yapmıştık. Almanya'da bakanların ortalama maaşları 22 bin euro civarında. Bu maaşın düşürülmesi gerektiğini düşünenler de var. Hiç emekli olmayalım, iş yerlerinden mezara gideriz diye de gerçekten başka bir izleyicimiz yorumda bulunmuş. Evet, Almanya'da maalesef emekliler ve çalışanların bazı hoşnutsuz olduğu uygulamalar var hükümetin attığı adımlarla ilgili. Geçtiğimiz günlerde de bunu yapmıştık, bu haberi sizlerle paylaşmıştık. Bugün de yine aslında o Maliye Bakanı'nın lideri olduğu partinin yaptığı bir öneriydi. Hem sosyal yardımlar hem de erken emeklilikle ilgili. Bakalım bu ilerleyen günlerde hükümetin diğer ortağı bu öneriye nasıl tepki gösterecek? Tabii hükümetin ortağının tepkisini beklerken siz de izleyiciler olarak bu son yapılan FDP'nin önerisine de varsa yorumlarınız, tepkileriniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sıradaki haberle devam edelim. Avrupa'ya kış geri döndü. Soğuk havaların etkili olduğu Almanya'da ay başında 23 dereceye kadar çıkan hava sıcaklığı yerini kar dolu, buzlanma ve şiddetli yağmura bıraktı. Ülkenin güneyi beyaza büründü. Yoğun kar yağışı ve buzlanma nedeniyle yollarda çok sayıda da kaza meydana geldi.
Almanya'da soğuk hava kışı geri getirdi. Kuzey Ren-Vestfalya, Essen ve Bavyera eyaletlerinin bir kısmında kar yağdı. Kar dolayısıyla bazı otoyollar kapandı. Polis ve itfaiye kar yağışı olan yerlerde ağaçların kar dolayısıyla devrildiğini haber verdi. Almanya'nın kuzeyden güneye bağlantısını sağlayan A7 otoyolu, araçların hareket edememesi ve yer yer ağaçların devrilmesi sebebiyle kuzey yönünde kapandı. Yaprakların açılması sebebiyle yağan tüm karları tutan ağaçların ağırlığa dayanamayarak devrilmesi sonrasında otoyollar haricindeki pek çok yolunda kapandığını bildiren polis, özellikle Essen eyaletinde acil kurtarma ve müdahale birliklerinin sürekli çalıştığını açıkladı. Alman Meteoroloji Dairesi yüksek bölgelerde kar yağışının süreceğini ancak Schwarzwald bölgesinde kar yağışı olmayacağını açıkladı. Almanya'da soğuk hava dalgasının cuma gününden itibaren ülkeyi terk edeceği kaydedilirken, gelecek haftadan itibaren sıcaklıkların yeniden 20 derecelerin üzerine çıkması bekleniyor.
Avrupa teflon tavaları tartışıyor. Fransa kanserojen olduğu gerekçesiyle teflon kızartma tavalarının üretimini ve satışını yasaklamaya hazırlanıyor. Hepimizin mutfaklarının baş köşesinde yer alan teflon tavalarda kullanılan moleküllerin uzmanlar tarafından 21. yüzyılın en büyük kimyasal tehdidi olarak tanımlandığı belirtildi.
Fransa, kanserojen olduğu gerekçesiyle teflon kızartma tavalarının üretimini ve satışını yasaklamaya hazırlanıyor. Fransa'da ekolojist milletvekili Nicolas Terry tarafından sunulan ve yapışmaz madde içeren tavaların yasaklanmasını öngören yasa teklifinin ilk bölümü parlamentoda oylamaya sunuldu.
Le scrutin est ouvert.
Yasa özellikle bir dizi endüstriyel alanda kullanılan polifloroalkillenmiş maddeler ya da kısaca PFAS içeren ürünlerin Fransa'da üretim ve satışının yasaklanmasını öngörüyor. Yasa teklifinin ilk bölümü 186 milletvekilinin oyuyla Ulusal Meclis'te kabul edildi. Ancak kabul edilen yasada PFAS'ın mutfakta kullanımının yasaklanması yer almıyor. İlk süreçte tekstilde kullanım yasaklanacak. Yasak 1 Ocak 2026 yılında başlayacak.
This process in total takes about a year.
Kimya endüstrisinde üretilen PFAS havada, toprakta ve nehir suyunda, gıdada hatta insan vücudunda zamanla biriktiği için sonsuz kirleticiler olarak adlandırılıyor. Bu moleküller bazı uzmanlar tarafından 21. yüzyılın en büyük kimyasal tehdidi olarak tanımlanıyor.
Where and cosmetics.
Bu maddeler teflon tavalar, gıda ambalajları, tekstil ürünleri, arabalar gibi günlük yaşamda yaygın olarak kullanılıyor.
As I said,
Avrupa Kimyasallar Ajansı 2023 yılında PFAS'ların yasaklanmasına ilişkin bir taslak yayınlamıştı.
Evet, Fransa bu yasağı tartışıyor. Bakalım Avrupa'nın diğer ülkelerinde teflon tavalarla ilgili böyle bir adım atılacak mı? Tabii bugün editoryal olarak biz de bu haberi hazırlarken kendi aramızda da tartışıyorduk. Avrupa'da teflon tavalar mutfaklarda ne kadar yer kaplıyor diye. Açıkçası ben de merak ediyorum. Ne kadar izleyicimiz teflon tava kullanıyor? Bilmiyorum, aşağı yukarı her mutfakta bir teflon tava bulunur dedi arkadaşlar. Bu konuda siz de yorumlarınızı lütfen belirtin. Teflon tava kullanıyor musunuz? Kullanma sıklığınız ne düzeyde? Bakalım izleyicilerimiz arasında teflon tavalar kullanımı ne kadar yoğun, onu da görelim. Şimdi Avusturya'ya devam edeceğiz. Avusturya şehir içinde hız sınırını 80, şehir dışında da 90 kilometre aşan sürücülerin arabasına el koymaya başladı. Ancak Avusturya şehir içinde ve otoyollarda hızlı gittikleri için el koyduğu araçları ne yapacağını şaşırdı. İlgili idare kanununa göre satılması gereken arabalar ne geri verilebiliyor ne de satılabiliyor.
Avusturya 1 Mart 2024 tarihinden itibaren yürürlüğe giren ve belirlenen hız sınırlarını aşan sürücülerin el koyduğu arabalarını ne yapacağını şaşırdı. Söz konusu yasayı uygulamakla ve el konulan araçların satış kararını vermesi gereken eyalet emniyet müdürlükleri ile belediye yönetimleri yasanın arabaları satış hükmü getirmesine rağmen bu durumunda anayasanın ihlali anlamına gelebileceğini düşünüyor. 1 Mart 2024 tarihinde yürürlüğe giren trafik yasasına göre bir sürücü şehir içinde hız sınırını 80, şehir dışında da 90 kilometre aşarsa arabasına el konulup satılması gerekiyor. Eğer bir kişi hız sınırını birkaç kez aşarak ceza almışsa o zaman aracına şehir içinde hız sınırını 60, şehir dışında da 70 kilometre aşması durumunda da el konulup satılıyor. Araç satışı sonrasında sürücüye herhangi bir ödeme ise yapılmıyor. Araçtan elde edilen gelirin %70'i Avusturya Trafik Güvenliği Fonu'na, %30'u da eyalet yönetimine gidiyor.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizi noktaladık. İnşallah yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.